Bir insan düşünün, onlarca farklı zehirli yılan türü tarafından defalarca ölümcül kabul edilen dozlarda sokuldu ve hala hayatta. Normalde bir tanesi bile öldürmeye yeterdi. Ama o öyle bir şey yaptı ki ölümü kendi vücudunda yavaş yavaş etkisiz hale getirdi. Bu yılanlara hükmeden adamın hikayesi. Bu Bill Haast'ın hikayesi. Bu hikaye planlanmış bir deneyle başlamadı. Henüz yedi yaşındayken ilk kez bir yılan yakaladı. Ama onu öldürmek için değil, keşfetmek için. Merak etti. Nasıl hareket ettiğini, nasıl tepki verdiğini daha yakından inceledi. Ve sonra onu ait olduğu yere, kendi doğasına geri bıraktı. beş yıl sonra ise henüz on iki yaşındayken bir bakırbaş yılan tarafından sokuldu. Hemen hastaneye kaldırıldı ve saatlerce yaşam mücadelesi verdi. O yatakta yatarken ilk kez şunu hissetti. Vücudunda dolaşan bir şey vardı ve o şey onun kontrolünde değildi. İşte bu onu asıl korkutan şeydi. Hastaneden çıktığında ise vücudu iyileşmişti ama aklı hala o yataktaydı. Zehrin nasıl bu kadar hızlı yayıldığını, neden bazı insanların öldüğünü, bazılarının ise hayatta kaldığını düşünmeden edemiyordu. O gün Bill Haast yılandan değil bilinmeyenden korktuğunu fark etti ve bilinmeyen bir şey varsa onu çözmek istiyordu. Okuldaydı ama aklı derslerde değildi. Kütüphanelerde saatler geçirdi. Zehirlerle ilgili ne varsa okudu ve şunu fark etti. Zehrin insana ne yaptığını, korkunun vücutta nasıl dolaştığını, hayatta kalmanın nerede başladığını kitaplar söylemiyordu. İşte bu eksik yıllar boyunca aklından çıkmadı ve bu eksik onu bambaşka bir hayata sürükledi. Gençlik yıllarında New Jersey'den ayrılıp Florida'ya taşındı ama bu bir hayal yolculuğu değildi. Takvimler bin dokuz yüz otuzları gösteriyordu. Amerika büyük buhranın içindeydi. Fabrikalar kapanmıştı, iş yoktu, para yoktu. Gelecek belirsizdi. Kimi geceler derme çatma kulübelerde kaldı. Kimi zaman bataklık kenarlarında uyudu. Bill Haast için New Jersey ise artık sadece daralan bir çemberdi. Hayatta kalmak için sadece bir işe değil, bir yön duygusuna ihtiyacı vardı. Florida ise tam olarak bunu sunuyordu. Ucuzdu, vahşiydi ve en önemlisi doğayla iç içeydi. Ama Florida'nın bir bedeli vardı. Bataklıklar, timsahlar ve her yerde zehirli yılanlar. Birçok insan için bu kaçınılacak bir yerdi. Ama Bill Haast için bu böyle değildi. Bu çocukluğundan beri peşini bırakmayan o meraka ilk kez bu kadar yakındı. Büyük buhran onu Florida'ya itti. Florida ise onu yılanların tam ortasına attı. Florida'da ilk ayları kitaplardan öğrendiği hiçbir şeye benzemiyordu. Kitaplar teori anlatıyor, Florida ise sonuçları gösteriyordu. Yılanlar burada bir belgesel konusu değil, gündelik hayatın parçasıydı. Kapı aralıklarında, ahırların altında, bataklık kenarlarında nereye baksa bir iz vardı. Bir gün kaldığı yerin kapısını açtığında ayaklarının dibinde bir yılan duruyordu. Ve Bill kaçmak yerine izlemeyi seçti. Hangi yılan ne zaman saldırıyor, hangisi geri çekiliyor, hangisi sadece korkutuyordu. Ama Florida şunu gösterdi.
Her hesap tutmuyordu. Zaman zaman mesafeyi yanlış hesapladı. Kimi anlarda bir yılanı olduğundan sakin sandı. İşte o anlarda kalbinin ne kadar kontrolsüzce attığını ilk kez fark etti. Ama geri çekilmedi. Çünkü şunu anlamıştı. Korku sadece durduruyordu, öğretmiyordu. Ve tam o noktada izlemekle yetinmenin yetmediğini fark etti. Bu hayatındaki gerçek kırılma anıydı. Yılanlar kaotik değildi. Rastgele saldırmıyorlardı. Onların bir dili vardı, bir ritmi, bir sınırı ve o sınır aşılırsa ölüm gelirdi. Ama sınır korunursa kontrol mümkündü. Ve Bill Haast kontrolü seviyordu. Ama bu kontrol ince bir çizgide yürümek demekti. Çünkü kontrol hata payını sıfırlamıyordu. Sadece geciktiriyordu. Bir süre sonra yılanları sadece kontrol etmekle yetinmedi. Daha ileri gitti. İnsan vücudu zehri öğrenebilir mi sorusu sürekli aklını kurcalıyordu. Çünkü eğer öğrenebilirse o zaman ölüm mutlak olmak zorunda değildi. İşte bu düşünceyle yılanların zehirlerini bilerek kendi vücuduna enjekte etmeye başladı. Bu bir anlık cesaret değildi. Kontrol etmek istediği şey artık yılanlar değil, kendi sınırlarıydı. O yıllarda antivenomlar ya yoktu ya da her yılan için işe yaramıyordu. Fakat Bill şunu biliyordu. Bu deneyi başkasına yaptıramazdı. Eğer bir bedel ödeyecekse bu kendisi olmalıydı. İlk adımı tanıdık bir zehirle attı. Çıngıraklı yılan. Mikrogram seviyesinde neredeyse ölçülemeyecek kadar küçük dozlarla başladı. Ama vücut o dozu bile yabancı kabul etti. Ateşi yükseldi, kasları kilitlendi ve ilk kez gerçekten şunu hissetti. Bu yolun geri dönüşü yoktu ama durmadı. Bazı günler ellerini açamıyordu. Bazı zamanlarda iğneyi tutacak gücü bile kendinde bulamıyordu. Ama her toparlandığında aynı soruya geri döndü. Bir adım daha ileri gidebilir miyim? Ve her seferinde cevabı aynıydı. Evet, bir adım daha. Her hafta dozu biraz daha arttırdı. Haftalar ayları, aylar yılları kovaladı. Ve bir noktada fark etti ki aynı zehir artık onu eskisi gibi etkilemiyordu. Ona göre bu sadece vücudun öğrenmesiydi. Ve öğrenen bir vücut sınırlarını zorlamak isterdi. Artık sadece çıngıraklı yılan değil, sırada kobralar vardı. Mambalar, kratlar. Her biri farklı bir zehir, farklı bir etki, farklı bir ölüm şekli. Her yeni tür yeni bir riskti. Ama Bill için bu risk hayatın kendisiydi. Yılanlarla bu kadar iç içe yaşayan başka kimse yoktu. Bu yüzden zamanla adı fısıltı haline geldi. Kulaktan kulağa yayıldı. bin dokuz yüz kırkların sonuna gelindiğinde ise artık tek başına değildi. İnsanlar izlemek istiyordu. Bilim insanları merak ediyordu. Doktorlar ise bunun mümkün olup olmadığını anlamaya çalışıyordu. Ve Bill Haast Florida'da bir karar verdi. Bu merakın, bu tehlikenin, bu deneyin saklı kalmaması gerekiyordu. Bir yol kenarında küçük ama tehlikeli bir yer açtı. Adı Miami Serpentarium. Burası bir hayvanat bahçesi değildi. Bir eğlence parkı hiç değildi. Burası zehirle burun buruna gelinen bir yerdi. Her gün zehirli yılanların karşısına çıktı. Defalarca kez yere yığıldı. Kimi zaman günlerce yataktan kalkamadı. Ama her seferinde ayağa kalktığında aynı şeyi yaptı. Notlar aldı. Hangi zehir ne kadar sürede vücudu nasıl etkiledi buna baktı. O bir gösteri adamı değildi. O yaşayan bir deneydi. Çünkü Bill Haast için yılanlar sadece tehlike değil, bilginin tek Kaynağıydı. Ve o bilgiye ulaşmanın tek yolu vardı. Onları yakından tanımak, zehirlerini doğrudan almak, kontrol altında bilinçli şekilde. İşte bu yüzden onların dişlerinden zehir sağdı. Günde defalarca, yılda on binlerce kez. İnsanlar nefesini tutarak izlerken o önlüğünü giyip işini yapıyordu. Çünkü bu onun için bir gösteri değil, bir rutindi. Bill Haast sahne arkasında asıl deneyine devam etti. Sık sık zehri vücuduna enjekte etmeye devam etti. bir, iki, on derken sayılar artık anlamsızlaşmaya başladı. Bill'in vücudu zehire karşı güçlü bir tolerans geliştirmeye başladı ve bir gün bu bağışıklık sadece onu hayatta tutmakla kalmadı. Başkalarının hayatına da dokunmaya başladı. Bir gün bir telefon çaldı. Hattın diğer ucunda panik vardı. Bir hastane, bir yılan sokması ve ellerinde işe yarayan hiçbir şey yoktu. O yıllarda zehirli bir yılan sokması çoğu zaman kaderle baş başa kalmak demekti. Doktorlar seçenekleri düşündü, dakikalar geçti ve sonunda biri daha önce kimsenin söylemediği o ismi söyledi.
Bill Haast.
Bill Haast. Çünkü Bill Haast'ın kanı normal bir insanın kanı gibi değildi. Yıllar boyunca bilerek, isteyerek vücuduna verdiği zehirler bağışıklık sistemini değiştirmişti. Vücudu artık zehri tanıyor ve onu yabancı bir düşman gibi değil, tanıdık bir tehdit gibi algılıyordu. Ama bu kitaplarda yazan bir bilgi değildi. Bu kanıtlanmış bir tedavi de değildi. Ve kimse bunun işe yarayıp yaramayacağını bilmiyordu. Eğer yanılırlarsa hasta ölecekti. Doktorlar tereddüt etti. Çünkü bu onlar için bir kumardı. Ama beklemek gibi bir seçenekleri de yoktu. Bill o gün ilk kez kendi kanını başka bir insana verdi ve o insan hayatta kaldı. Bu bir tesadüf değildi. Çünkü aynı zehir farklı bir bedende geri çekilmişti. Sonraki yıllarda aynı şey tekrar tekrar yaşandı. Artık Bill Haast sadece yılanlarla yaşayan bir adam değil, yılan sokmalarına karşı antivenom yoksa son çareydi. Ve işte o an Bill Haast'ın hayatında yeni bir dönem başladı. Amerika'nın farklı eyaletlerinden, hatta başka ülkelerden çaresiz çağrılar gelmeye başladı. Yılan sokulan çocuklar, çiftçiler, hayvanat bahçesi çalışanları, koleksiyoncular. Bill Haast hayatı boyunca yirmi bir farklı kişiye kendi kanını verdi ve bilinen ve kayıt altına alınmış tüm vakalarda insanlar hayatta kaldı. Ama bu ünün bir bedeli vardı. Bill Haast'ın yaptığı şey bilim dünyasında herkes tarafından alkışlanmıyordu. Çünkü Bill Haast hiçbir resmi onaya sahip değildi. Bir diploması yoktu, bir üniversite geçmişi yoktu, akademik bir laboratuvarı da yoktu. Onun tek dayanağı kendi vücuduydu ve bu bilim için alışıldık bir yöntem değildi. Ama Bill şunu söylüyordu: ben teori anlatmıyorum, sonucu gösteriyorum. Miami Serpentarium zamanla bir çatışma alanına dönüştü. Bir yanda yılan zehrini sadece kitaplardan bilenler, diğer yanda ise zehri her gün damarlarında hisseden bir adam. Bill Haast hiçbir zaman ben bilim insanıyım demedi. Ama yaptığı şey bilimin dokunmaktan korktuğu bir alandaydı. Yıllar ilerledikçe vücudu değişmeye devam etti. Yılan sokmaları artık onu eskisi gibi yere sermiyordu. Ama bu hiçbir şey hissetmediği anlamına gelmiyordu. Her sokulma bedende yeni bir iz bıraktı. Bazen günlerce süren baş ağrıları, bazen eklem ağrıları, bazen nefes almakta zorlandığı geceler. Bağışıklık kazanmıştı ama yenilmez değildi. Doktorlar defalarca uyardı. Bir gün bu vücut pes edecek.
Yes.
Bill ise her seferinde aynı cevabı verdi. O gün gelene kadar öğrenmeye devam edeceğim. Zamanla yılanlar da değişti. Her yeni yılan yeni bir denklem demekti. Ve her denklemde ölümcül bir hata payı vardı. Bill Haast bu hatanın hiçbir zaman sıfır olmadığını biliyordu. Ama riskten kaçmadı. Çünkü ona göre bilgi güvenli bir yerde doğmuyordu. bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde Miami Serpentarium artık sadece Florida'nın değil dünyanın tanıdığı bir yerdi. Televizyon ekipleri geldi. Belgeseller çekildi. Gazeteler manşet attı. Ölmeyen adam, yılanlara hükmeden insan, zehirle yaşayan adam. Ama Bill bu başlıkların hiçbirini sevmedi. Çünkü onun için mesele ölmemek değildi. Mesele neden ölündüğünü anlamaktı. Yıllar boyunca kendi kanını verdiği insanlar hayatlarına devam etti. Bazıları tekrar aradı. Bazıları teşekkür mektubu gönderdi. Bazıları çocukların adını Bill koydu. Ama Bill hiçbir zaman kahraman gibi davranmadı. Onun için bu doğal bir sonuçtu. Eğer vücut öğrenebiliyorsa bilgi paylaşılmalıydı. Yaşlandıkça deneylerini yavaşlattı. Artık genç değildi. Refleksleri yavaşlıyor, vücudu daha çabuk yoruluyordu. Ama Serpentarium'u kapatmadı. Çünkü orası onun hayatının özeti gibiydi. Her cam kafes bir ders, her yılan yarım kalmış bir soru gibiydi. Bill Haast yüz yaşına yaklaşırken bile yılanlardan tamamen kopmadı. Ve Haziran iki bin on bir yılında yüz bir yaşında Bill Haast hayatını kaybetti. Sebep ne bir yılan sokmasıydı ne de zehir. Doğal nedenlerden dolayı vefat etti. Bu, yılanları dünyadaki en iyi tanıyan adamın hikayesi. Bu, Bill Haast'ın hikayesi.